Atatürk'ün vefatından iki ay altı gün sonra on altı Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde gazetede bir haber çıkar. Çanakkale'de Atatürk'ün hayatını kurtaran saat. Bir fabrika saati iki yüz elli bin franka almak istiyor. İsviçre'deki maruf saat fabrikası İzmir'deki mümessiline gönderdiği bir telgrafnamede Conkbayırı'nda Atatürk'ün hayatını kurtaran saatin aslının veya fotoğrafının kimde bulunduğunu bildirene bin İsviçre frangı vereceğini, saati de iki yüz elli bin frangı satın alacağını bildirmiştir. Peki siz Atatürk'ü ölümden kurtaran saatin şu an nerede olduğunu biliyor musunuz? Gazetede bu haberi okuyan pek çok kişi yıllarca Atatürk'ün saatini aramaya koyulur. Birazdan sizlerle beraber bu saatin hikayesini konuşacağız ama evvelinde bu saatin neden kıymetli olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Bugün bildiğiniz üzere on sekiz Mart, Çanakkale Deniz Savaşları'nın en şiddetli yaşandığı günün ve bizim de Çanakkale Geçilmez diyerek kutladığımız Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Cephesi dendiği zaman on dokuz Şubat on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihleri arasında yapılan deniz savaşları ve yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda cereyan eden kara savaşlarını hatırlamamız gerekiyor. Dünyanın o zamanki en güçlü donanma kuvvetlerini oluşturan İngiliz ve Fransız savaş gemilerinin Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u işgal etmesi için Çanakkale'yi geçmeleri gerekiyordu. Boğaz'a yapılan saldırılar on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte İngiliz ve Fransız donanmalarının Kumkale ve Seddülbahir tabyalarını dövmeleriyle başlar ve yer yer karaya asker çıkarma girişiminde bulunurlar. Bu tarihlerde Bulgaristan'da Sofya Ateşi Militeri olarak görev yapan Yarbay Mustafa Kemal Bey, Genelkurmay Başkanı olan Enver Paşa'ya çok sert dille bir mektup yazarak kendisinin mutlaka Çanakkale cephesinde görevlendirilmesini ister. Vatanın müdafasına ait faal vazifelerden daha mühim ve yüce bir vazife olamaz. Arkadaşlarım muharebe cephelerinde ateş hatlarında bulunurken ben Sofya'da ateşe militerlik yapamam. Eğer birinci sınıf subay olmak liyakatinden mahrumsam, kanaatiniz bu ise lütfen açık söyleyiniz. Bunun üzerine on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'na atanan Yarbay Mustafa Kemal Bey iki Şubat bin dokuz yüz on beşte Tekirdağ'a gelir ve çalışmalara başlar. İşte tam da bugünün yıl dönümü olan on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde Fransız savaş gemileri Anadolu yakasına, İngiliz savaş gemileri ise Rumeli yakasına saldırarak Boğaz'dan geçme hareketine başlarlar. Ama bilmedikleri bir şey vardır. Yüzbaşı Tophaneli İsmail Hakkı Bey ve Müstahkem Mevki Mayın Grup Komutanı Yüzbaşı Hafız Nazmi Bey komutasındaki Nusrat Mayın gemimiz o gece denize, karanlık limana yirmi altı mayın bırakmıştır. Nusrat'ın denize döktüğü mayınlar Fransız Bouvet, onun ardından İngiliz Irresistible ve Ocean isimli gemileri batırır. Düşman gemileri karadan uzak bir mesafeden atışlarını aralıksız sürdürürken Türk toplarının menzili kısa olduğu için atışlar bekletilir. Düşman gemileri menzile girene kadar atış yapmayan Türk topçusunun olağanüstü isabetli atışları karşısında neye uğradıklarını şaşıran İngiliz ve Fransız donanmaları ağır kayıplar verir. Agamemnon, Goliath, Bouvet gibi dünyanın en ünlü savaş gemilerinin bulunduğu yedi savaş gemisini kaybederler. Cehennemi andıran yedi saatin sonunda Türkleri bu şekilde geçemeyeceklerini anlayan İtilaf devletleri savaş gemilerini geri çeker Ve karaya asker çıkarma hazırlıkları hızlanır. Ertesi gün on dokuz Mart bin dokuz yüz on beş sabahı Mustafa Kemal Bey Maydos yani Eceabat'tan on dokuzuncu Tümen birliklerine emir verir. Türlü kaynaklardan gelen bilgilerde düşmanın çıkarma için hazırlıklarda bulunduğu anlaşılmaktadır. Bu tarihten itibaren İtilaf devletleri yer yer sürekli olarak karaya asker çıkarma girişiminde bulunuyorlar. yirmi bir Nisan tarihine geldiğimizde ise General Hamilton İtilaf kuvvetlerine şu emri verir. Düşmanlarımızın ele geçirilemez diye adlandırdıkları sahillere denizci arkadaşlarımızla birlikte çıkmak zorundayız. Bize verilen büyük harp görevine layık olduğumuzu ispat edelim. yirmi beş Nisan günü sabahı İngilizler, Fransız kuvvetleri ve ANZAC kolordusu ile beraber Arıburnu, Seddülbahir ve Kumkale sahillerine asker çıkarmaya başlarlar. İşte bu anda Seddülbahir'e çıkarma yapan düşman kıyı topçusunun yoğun ateşi ve kuvvetlerimizin karşı taarruzu ile durduruluyor. Kumkale kıyılarından yapılan çıkarma gelişememiş, takviyeli kuvvetlerle Arıburnu'na çıkan Anzaklar ise Atatürk komutasındaki on dokuzuncu Tümen birliklerimiz tarafından taarruzda Conkbayırı önlerinde ağır yenilgiye uğratılmıştır. Atatürk'ün komutasındaki on dokuzuncu Tümen'in kahramanca savunmaları Conkbayırı'nda Anzakların ilerleyişini işte bu şekilde durdurmuştur. Yani böyle kimilerinin
Conkbayırı'nda bir zafer mevzu bahis değildir.
iddia ettiği zıvalıklar doğru değildir elbette ki. Atatürk'e bu süre zarfında verdiği üstün hizmet ve başarılardan dolayı zamanın padişahı beşinci Reşat tarafından birkaç madalya verilir ve rütbesi bir Haziran bin dokuz yüz on beş tarihinde albaylığa yükseltilir. Size kısaca anlattığım Çanakkale Savaşları'ndan sonra gelelim videomuzun asıl konusu olan Atatürk'ü ölümden kurtaran saatin akıbetine. Ayrılmayın. Bu cephede düşmanla olan çarpışmaları ve tecrübelerini aktaran Atatürk yirmi dört yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihlerinde Şişli Akaretler'deki evinde Ruşen Eşref'le yaptığı görüşmede on Ağustos bin dokuz yüz on beş Conkbayırı muharebelerini şu şekilde anlatıyor. Düşman hakikaten Conkbayırı'nı cehenneme çevirmişti. Denizden, karadan büyük çaplı topların muhtelif cinste mermileri Conkbayırı semasında bitmez tükenmez yıldırımlar vücuda getiriyordu. Buraya kadar muhaberemizi sakin bir vaziyette dinleyen Yüzbaşı Cevat Bey, bu şarapnel misketlerinden bir tanesi de paşanın göğsüne okşamıştır dedi. Nasıl dedi? Bulunduğumuz yer tamamen muhacimlerin arasıydı. Paşa da ilerleyen efradımızı seyrederken göğsüne bir şeyin gayet kuvvetle çarptığını duymuştur. Evet, sağ tarafta ceketimde bir kurşun yeri gördüm. Yanımda bulunan zabit dedi.
Vuruldunuz.
Ben böyle bir sözü şuyu bulursa askerimizin kuvve-i maneviyesi üzerine yapacağı tesiri düşündüm. Elimle zabitin ağzını kapadım, sus dedim. Cevat Bey devamla bir şarapnel misketi göğsünün sağ tarafına tam saatinin bulunduğu cebe isabet etmiştir. Saat parça parça oldu. Fakat o darbe paşanın göğsünde hafif bir leke bırakmaktan başka ileri geçememiştir dedi. O saat sizin için tarihi bir saattir. Görebilir miyim efendim dedi. O saatin enkazını bu muharebeden sonra Liman Paşa Hazretleri hatıra olarak aldılar. Bana da kendilerinin alevi asalet arması havi bulunan saatlerini verdiler. Cevat Bey saati gösterdi. Omega markalı siyah bir saat. Bu olayı anlatan daha pek çok yerli ve yabancı görgü tanığı var.
Bunları burada tek tek vermek istemiyorum ama belirtmekte fayda var. Çünkü son zamanlarda böyle bir olay yaşanmamıştır diyen pek çok kişi türemiştir. Bu olayın kaynaklarını okumak isteyen arkadaşlar türkçe tarih nokta com adresindeki yazıma bakabilirler. Gördüğünüz gibi Mustafa Kemal Paşa parçalanan saatini olayın yaşandığı günlerde daha Conkbayırı'ndayken Alman General Liman von Sanders'e verdiğini söylüyor. Bunun karşılığında da Paşa bana kendi aile yadigarı saati verdi demektedir. Peki bunu İsviçreli saat firması Omega bilmiyor muydu sanıyorsunuz? Gazetelerde bu haberi gören Peyami Safa, Cumhuriyet Gazetesi'nde bir yazı kaleme alır. Dünkü Cumhuriyet'te okudum. İsviçre'de bir saat fabrikası İzmir'deki acentesine gönderdiği bir mektupta Çanakkale'de Atatürk'ün hayatını kurtaran saati bulana iki yüz elli bin frank ve bu saatin kimde olduğunu bildirene bin frank vaat etmiştir. Acaba İsviçreli fabrika bu teklifi Atatürk'ün büyük hatırasına mı yoksa üstüne isabet eden kurşunu geri çevirerek bir kumandanın hayatını kurtaracak kadar sağlam herhangi bir saate mi kıymet verdiği için yapıyor? Sahi İsviçreli şirket neden saati daha evvel aramaya başlamadı da Atatürk'ün vefatından iki ay sonraya kadar bekledi? Atatürk'ün aziz hatırasını kullanma teşebbüsünü gösteren sadece bizdeki basit politikacılar değil. İsviçreli bu saat firması on Kasım bin dokuz yüz altmış altıda Milliyet Gazetesi'ne şöyle bir reklam verir. Bir kahramanın hayatını kurtaran saat. Çanakkale'deki Conkbayırı'ndaki korkunç savaşlarda yaralanan Anafartalar Cephesi Kumandanı Mustafa Kemal'in ölümden kurtulduğunu hemen herkes bilir. Fakat birçok kimsenin bilmediği nokta bu saatin bir Omega olduğudur. Omega, Büyük Atatürk'ün ölmez hatırası önünde tazimle eğilir ve bu tarihi hadiseden dolayı sonsuz bir şeref ve iftihar duyar. Saat şirketi o zamanlarda Türkiye'deki satışlarını arttırmış mıdır bilemiyorum ama kendi reklamlarını yapmak için Atatürk'ü kullanmaları hiç de hoş değil. Tüm bu olayların sonucunda yıllarca pek çok kişi Atatürk'ün hayatını kurtaran bu saati aradı. Savaşın bitiminde yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İstanbul'dan ayrılan Liman von Sanders Paşa saati beraberinde Almanya'ya getirir. Bundan sonra saatin akıbeti biraz muallak. Birinci olasılığa göre emekli albay Haydar Mehmet Algener saatle ilgili olarak şu bilgiyi vermektedir. Ben Münih'te konsolos iken Liman von Sanders Paşa ile görüşürdüm. O bu saati çok kıymetli bir hatıra olarak saklardı. Bir ara kendisine ihtiyarladığında bakması için bir kadınla evlenmişti. Duyduğuma göre Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hükümet paşaya bir mektup yazarak saati askeri müzeye konulmak üzere istetmiş. Paşanın eşi ise evlerine hırsız girdiğini, birçok eşya ile birlikte saatin de çalındığı cevabını vermiş. Çıkan haberler üzerine olayın izini süren gazeteci Selahattin Güngör, saat firmasının İstanbul'da bulunan komisyoncusu Fazlı Balkan ile bir görüşme yapar. Görüşmenin sonucunda diğer bir olasılığa göre şirketin temsilcisi saatin Liman Paşa'nın vefatından sonra ailesi tarafından şahsi eşyalarıyla birlikte satışa çıkarılmış olduğunu söyler. Bir Amerikan vatandaşı parçalanmış saati de Liman Paşa'nın eşyalarıyla birlikte satın almış olduğu ve şu anda nerede olduğunun bilinmediği bildirilmiştir. Sanırım İsviçreli saat firması hala Atatürk'ün saatini arıyor. Peki ya siz Atatürk'ü ölümden kurtaran saatin nerede olduğunu biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Videomuzun kapanışını Peyami Safa'nın yazısıyla yapalım. Eğer saat Türkiye'de ise, ki zannetmiyoruz, İsviçre'deki fabrika nafile uğraşıyor. iki yüz elli bin değil bir o kadar milyon frank verse hiç zannetmem ki bu saate sahip olan vatandaş onu milletinin müzesine hediye etmek dururken bir yabancı memlekete satmaya kalksın. Elbette Türk hükümeti bu vatandaşın fedakarlığını karşılıksız bırakmaz ve en müsait şekilde ona tarihi şükran borcunu öder. Çünkü Conkbayırı'nda düşman kurşununu geriye iten saat yalnız Atatürk'ün değil, Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı'nda bütün Türk yurdunun hayatını kurtarmıştır. Bu saat eğer Türkiye'de ise bir fabrika reklamı olarak memleket hudutlarından dışarıya atılmak için değil, kendisini Türk'ün yüreğine siper eden bir milli şuur sembolü olarak müzelerimizde saklanmak için son bahtiyar sahibinin elinde hükümetin bir davetini bekliyor. Dünyada bu derecesine bile hiç şüphesiz pek çok sağlam İsviçre saati vardır. Fakat ebedi hatırasıyla bizim ana yurdumuzda biriciktir. O adamdan bu toprağa yadigar kalan hatıralar arasından kimseye zırnık veremeyiz. Bu vesileyle Çanakkale'de vatan uğruna şehit düşmüş ve savaşı başarıya ulaştırmış bütün Mehmetçiklerimizi hürmetle bir kez daha yad ediyoruz. Bunun gibi ilgi çekici daha fazla tarih konularını Türkçe Tarih nokta com adresinde bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmaktan, aklınıza gelen soruları yorum olarak yazmaktan ve çevrenizdeki arkadaşlarla videoyu paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.